Bir göz kartları misin? En başlarda olsa.
İlk sayfa İlk sayfa üç, dört, beş biziz.
beş altı. üç, dört.
Hocam yavaş yavaş.
Hayırlı olsun hepinize. Yararlanalım.
Evet. Hazır.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun ülkemize, vatanımıza. Neler düşünüyorsunuz? Duygularınızı alabilir miyim?
Çok teşekkürler. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir katılım var. Havadan da belli, ülkemize bahar geliyor. Çok güzel bir gün. Yarın çok daha güzel olacak. Yurttaşın böyle büyük bir katılımla sandığa ve oyuna sahip çıkması çok değerli. Hepimiz güzel günler göreceğiz. Çok teşekkürler.